Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Isıl dizisinin kamera arkasından Abi Navruz ve Ayça Turan'dan yani dizlik adlarıyla Poyraz ve Haziran çiftimizden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Dizide her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmayı da de devam edeceğim arkadaşlar. Adım Isıldis, ne der her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.